Merhaba sevgili hanımlar. Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere güzel bir iğne oyası modeli göstereceğim. Şimdi ilk zürafamıza battık. Bir tane zürafa bırakıyoruz. Diğer zürafamızın içine batıyoruz hanımlar. Modelimizi döndürüyoruz. Buranın içine hanımlar 12 tane pırpır yapacağız. Buraya 12 tane pırpır yapacağız hanımlar. İlk pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımızı yapıyoruz. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Bu şekilde buranın içini 12 tane pırpırla dolduruyoruz hanımlar. Evet hanımlar, 12 tane pırpırımızı doldurduk. Şimdi ilk pırpırımızın içine battık. Yanındaki pırpıra batıyoruz şimdi hanımlar. Yanındaki pırpıra batıyoruz. Burayı da böyle zürafayla dolduracağız hanımlar. Her pırpırın içine batarak bu şekilde yapacağız. Evet. Her pırpırımızın içine zürafamızı yapıyoruz. Evet hanımlar, son iki tane yapıyoruz. Son pırpırımızı yaptık şu anda. Evet, şimdi modelimizi çeviriyoruz hanımlar. Şimdi tekrardan bu sırayı da zürafa gideceğiz. Burayı da gidelim, döneyim hanımlar. Evet hanımlar, son zürafamızı da yaptık. İki sıra mürdüm rengimizi tamamladık. Şimdi ipimizi kestik hanımlar. Beyaz ipimizle devam edeceğiz. Modelimizi çeviriyoruz şimdi hanımlar. Beyaz ipimizi aldık. İlk zürafamızın içine batıyoruz.
Bir tane daha atalım buraya düğümümüzü. Şimdi bunun için içine 3 tane pırpır yapıyoruz hanımlar. İlk zürafamızın içine 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. Şöyle boyutları da normal olacak şekilde. Evet, yanındaki zürafamızı bırakıyoruz hanımlar. Diğer zürafamıza atlıyoruz. Yani bir tane zürafamızı boş bırakıyoruz, diğerine yapıyoruz. Buraya da 3 tane pırpırımızı yapacağız hanımlar. Evet. Bir tane zürafamızı bırakıyoruz. Diğer zürafamızı yapıyoruz. İçine 3 tane pırpır yapıyoruz. Burayı da tamamlayayım, döneyim hanımlar. Evet hanımlar, pırpırlarımızı tamamladık. Şimdi mürdüm rengimizi alıyoruz elimize. Pırpırımızın, beyaz pırpırımızın dibine batıyoruz hanımlar. Zürafamızın içine batıyoruz. Evet hanımlar. Zürafamızın içine battık. Şimdi ilk pırpırımızın içine batıyoruz. Yanındaki pırpırımızın içine batıyoruz. Buraya bir zürafa oluşturduk. Şimdi yanındaki pırpırı. Şimdi aşağıya iniyoruz. O tek yapmadığımız zürafanın içine batıyoruz. Evet. Şimdi diğer pırpırımıza batıyoruz hanımlar.
Bu şekilde kenarlarını, zürafalarını yapıyoruz. Yanındaki pırpırımıza batıyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet hanımlar, kenarlarını da yaptık. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz elimize. Şu ilk başladığımız zürafanın içine yeşil ipimizi yapıyoruz hanımlar. Zürafamıza batıyoruz. Şu şekilde zürafamızın içine yeşil ipimizle bağlıyoruz. Şimdi modelimizi şöyle çevirelim hanımlar. Şimdi öbür zürafanın içine batacağız. Yani ilk başlarda başladığımız zürafaların içine batacağız. Buraya bir halka oluşturacağız. Şöyle daha rahat edeceğiz. Çevirelim. Şu şekilde buraya küçük bir, çok da küçük olmayacak bir zürafa yaptık. Evet. Şimdi bir tane küçük pırpır yapacağız hanımlar bunun içine. O pırpırımızın içine batacağız tekrar. Yanına batıyoruz, tekrar aşağı iniyoruz. Pırpırımızın yanına tekrar batıyoruz. Şimdi o pırpırın içine tekrar batıyoruz. Evet, şimdi tekrar aşağıya iniyoruz. O pırpırın üstüne batıyoruz, tekrar yukarıya çıkıyoruz. Şimdi tekrar aşağıya iniyoruz. Bu şekilde buraya bir yaprak oluşturuyoruz hanımlar. Çiçeğimizin yaprağını yapıyoruz. Şimdi yine bir küçük pırpır yapacağız. Pırpırımızın içine batacağız. Yapraklarımızı tamamlayalım, dönelim hanımlar.